Yine sorulan sorulardan birisi, daha doğrusu yapılan yanlışlardan birisi şudur. Bazen iftarı geciktirmek bir marifet sayılır. Oysa iftarı hemen açmak esas olan sünnettir. İftarı erken açmak, sahuru geciktirmek, geç yapmak esas olanıdır. Mesela şöyle oluyor, ezan okunuyor, ezanın bitmesi bekleniyor veya gidip namazını kılıp gelip sonra iftarını açıyor. Oysa ki sünnet olanı vakit girer girmez orucu açmaktır. Hocam ezanın bitmesini beklememiz gerekir mi diye soruluyor. Önemli olan ezanın bitmesi değil. Önemli olan vaktin girmesidir. Elhamdülillah günümüzde teknoloji var. Saatler var, telefonlar var. Vakit girdiği zaman ezan okundu. Siz hemen ezanla beraber besmeleyi çekip iftarınızı bir hurma yiyip o arada hem ezanı dinleyip hem de yemeğinizi yiyebilirsiniz. Ama şu tercihte de bulunabilir kişi. Ya ben ezan bitsin sonra da derse bunda da bir sakınca yoktur. Ama esas olan fazla geciktirmeden orucu, iftarı açmak, sahuru da geç yapmak yine sünnet olan husustur. Eğer akşamdan diş arasında kalmış olan yiyeceği temizleme imkanı olduğu halde temizlemeden o yiyeceği yutarsa Şafii mezhebine göre az olsun çok olsun orucu bozulur. Ancak Hanefi mezhebine göre o yiyecek eğer nohut tanesinden fazla ise oruç bozulur. Daha küçük bir şeyse oruç bozulmaz. Ama en güzeli sahurdan sonra dişleri iyice fırçalamak ve böyle bir şeye mahal vermemektir.